Sevgili öğrenciler, merhabalar. Bugün sizlerle beraber üçüncü sınıf matematik dersi zamanı ölçme ve zamanı ölçme ile ilgili problemleri işleyeceğiz. Evet, bir misafirimiz var. Adı Ahmet. Bizlere yardımcı olacak ara ara. Önümde görmüş olduğunuz bir saat var çocuklar. Bu bir analog saat. Analog saat üzerinde gördüğünüz gibi birden başlayarak on ikiye kadar rakamlar bulunmakta. Bu bir analog saat demiştik. Analog saatlerimiz evimizin duvarlarında, okulumuzun duvarlarında, bazı kol saatlerinde e, var. Bir de dijital saatlerimiz var çocuklar. Dijital saatlerimizin üzerinde sayılar bulunmakta ve biz dijital saat üzerinde hangi sayıları görüyorsak o sayılar üzerinden saatlerimizi okuyoruz. Gelelim tekrardan analog saatlerimizi anlatmaya başlamaya. Evet çocuklar, analog saatimizin üzerinde gördüğünüz gibi bir tane kısa kol, bir tane uzun kol, bir de devamlı dönüp duran bir kolumuz var. Saatimizin pili olmadığı için bu e, sürekli dönüp duran kolumuz şu anda çalışmıyor çocuklar. Evet, gelelim saatleri nasıl okuyacağımıza. Şimdi çocuklar, burada kısa kolumuz akrep, yani akrep bize saati gösterir. Uzun kol ise yelkovan, bu da bize dakikayı gösterir arkadaşlar. Şimdi çocuklar, analog saatimiz üzerinde gösterdiğimiz, söylediğimiz şeyleri tekrar edelim. Evet çocuklar, buraya odaklanıyoruz. Zamanı ölçmede kullandığımız araca biz saat diyoruz. Saat üzerinde birden başlayarak on ikiye kadar sayılar vardır. Saat üzerinde kısa kol, akrep, uzun kol yelkovan, arada dönüp duran kol ise saniyedir demiştik. Kısa kol yani akrep bize saati, yelkovan ise dakikayı gösterir demiştik. Saniye tam bir tur attığında bir tane dakikayı ilerletir arkadaşlar. Dakika yani yelkovan tam bir tur attığında ise saatimiz bir saat ilerlemiş olur. Gelelim saatimiz üzerinde gösterelim. Demiştik ki saniyemiz tam bir tur attığında ne olacak? Yelkovanımız Bir dakika ilerleyecek arkadaşlar. Saniye tam beş tur, yani beş kez böyle dönüp durduğunda bakın yelkovan ne oluyor arkadaşlar? İlerliyor. Şu an dört tur attık. Son olarak bakın arkadaşlar. Geldi. Son on ikinin üzerine geldiğinde bakın çocuklar ne oldu? Yelkovanım on ikinin üzerindeyken saniyem beş tur atınca buraya geldi. Saatimin üzerinde kaç tane rakam var? on iki. Kesirlerde de öğrenmiştik çocuklar. Bakıyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş. Her iki sayı arasında beş ayrım var. O zaman on iki ile beşi çarptığımızda on iki çarpı beşten altmış yapar çocuklar. Bu da demek oluyor ki bir dakikada altmış saniye var. Devam edelim. Buraya bakıyoruz çocuklar şimdi. Evet, herkes buraya baksın. Baktıysak dijital saatlerimiz bizim dijital saatler arkadaşlar. Yine aynı şekilde kol saatlerimizde görebiliriz. Havaalanlarında, hastanelerde görebiliriz. Dijital saatlerde sol taraf bize saati verirken sağ taraf bize dakikayı verir. Okurken on yedi otuz dört diye okuruz. Devam ediyorum. Şimdi tam saatlerdeyiz çocuklar. Tam saatlerde yelkovan mutlaka, yelkovan mutlaka on ikinin üzerinde olmak zorundadır çocuklar. on ikinin üzerinde olduğunda biz tam saat deriz ve sıfır sıfır diye okuruz. Bakıyorum akrebimiz bize neyi gösteriyordu çocuklar? Saati değil mi? Saat. Bakıyorum ucuna. Saat. Burada akrebimiz sekizi göstermiş. Yelkovanımız ise on ikiyi gösteriyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Saat sıfır sekiz sıfır sıfır. Yani saatimiz sekiz.